Arkadaşlar merhaba, Mert ile Tasarla kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 3D yazıcımızla birlikte bir vlog videosu çekeceğiz. Bu vlog videosunun içeriği de bu sefer Spider-Man'le alakalı olacak. Ekranda gördüğünüz üzere bu Spider-Man baskımızı ben beyaz filamente alacağım. Ardından Spider-Man'e uygun renklerle boyamaya çalışacağım ve vlog videomuzu sizlerle birlikte hazırlamış olacağız bu sayede. Bu figür internette ücretsiz bir şekilde indirebileceğimiz bir figür. Eğer siz de bu figüre ulaşmak isterseniz iletişime geçebilirsiniz. Ben size linkini atarım. Siz de dilediğiniz şekilde baskısını alabilirsiniz. Katman yüksekliğimi ben 0.16 ve başlangıç katman yüksekliğini 0.16 yaptım. Ama bu her baskıda geçerli değil tabii. Bunu 0.12'ye kadar da düşürdüğüm kadar da oluyor yani. Yani ya 0.2 ya da 0.16 ile baskılarınızı alabilirsiniz. 0.16 ile 0.2 arasındaki fark nedir derseniz de 0.16 ile 0.2 arasındaki fark, yani adı üstünde zaten katman yüksekliği. Şimdi siz sırayla böyle yukarıdan aşağı baskı alırken iki baskı arasındaki, yani iki filament arasındaki boşluğa biz katman yüksekliği diyoruz. Yani bunu %16'ya ayarladım. Çünkü şuraya dönmeler olsun, kasisler olsun biraz daha düzgün yapabilsin, filament daha iyi yapışabilsin diye. Ben genelde her baskımda bu değerleri kullanmaktayım. Çok uzun süreli baskılar sürdüğünde evet uzun sürüyor ama kaliteli yüzeyleri elde ediyorum. Destekli olarak bastığım zaman, support attığım zaman da supportları da engelleyebilen bir durum değil. Tabi siz bunu yazıcınıza göre revize edebilirsiniz. Ben kendi yazıcıma göre bunları bir kere ayarladım. Doğru değerleri bulduktan sonra bu şekilde devam ediyorum. Dikişini, yani filament dikiş konumunu ayarlayabiliyorsunuz. Nereden başlayacağını. Arkadan başlıyor, öne doğru geliyor, arkada bitiriyor. Arkadan başlıyor, öne doğru geliyor, önde bitiriyor, arkada bitiriyor pardon. Dayanıklılığa geldiğim zaman da dayanıklılık bölümünde alt ve üst yüzey desenleri monotonik kullanıyorum ben. Dolgu deseni gyroid olarak seçtim. İç dolgu deseni de monotonik. Yani siz bunları dilediğiniz gibi şekilde değiştirebilirsiniz ama benim önerim size üst yüzey monotonik, alt yüzey monotonik, normal iç dolgu yoğunluğu da gyroid olarak kullanmanız. Duvar döngülerini ben bu figürde 2 olarak kabul ettim. %15 dolgu yoğunluğum var ve dolgu maksimum uzunluğunu %20 olarak ayarladım. Boşluk doldurmayı da her yerde uyguladım.
Hıza geldiğim zaman aslında şuradaki en başta hızların genel anlamda detaylı olan kısmı da burası. Aynı şekilde ben bunları da bir seferle mahsus ayarlamıştım. Her baskımda bu ayarları kullanıyorum ve başarılı sonuç elde ediyorum. Ve tabi baskıdan baskıya daha çok düşük ayarlarda, daha çok düşük hızda baskı almam gerektiğinde buradan değil de daha çok yazıcının ana ekranından hızı düşürüyorum. Öyle söyleyebilirim. Öyle ayar çekiyorum. Çünkü burayı bir kere ayarladım. Her baskının bu ayarları kullanıyorum. Gerektiğinde manuel bu ayarları değil de yazıcıdan otomatik olarak manuel düşürüyorum. Öyle söyleyebilirim. Bunlarla ilgili teker teker video çekeriz baskılara göre. Şimdi mesela bu baskı biraz daha dolgulu, yoğunluk olan bir baskı figür. Ama dolgu yoğunluğu az olan avize çerçevesi gibi birkaç tane ürün basarak video çekeriz ve size bunları o zaman rahat rahat anlatmış olurum. Başlangıç katmanı aynı şekilde şunlarla alakalı. 0.16 yüksekliği yapmıştık. Burada dedim ki 35 mm saniye hızla basabilirsin. Desteğe geldiğim zaman destek adı üstünde filament boşlukta çalıştığı zaman, yani ekstrüder gidip geldiği zaman boşlukta çalışıyorsa eğer altta illaki bir destek olmalı. Çünkü buraya geldiği zaman burası aşağı doğru sarkma yapabilir. Ama bu açılı yüzeylerde pek geçerli değil. Ben genelde otomatik olarak kullanıyorum. Gerekirse buradan AC manuel dersiniz. Manuel dedikten sonra parçaya tıklayıp şuradan destek boyama var. Destek boyamadan ilerleyebilirsiniz. Öyle söyleyebilirim size. Şurası supportların sökülmesiyle alakalı. Burası aslında önemli bir nokta. Bu herkese farklı bir değer olabilir. Benim yazıcımın yaptığı değerler, yani supportların en rahat çıktığı değerler 0.2. Yani şuraya bir support attığında şuradaki noktayla support dersek mesafe onda 2 kadar oluyor. Ve zorlanmadan, ürüne zarar vermeden support'u sökebiliyorsunuz. Destek deseni ben doğrusal olarak kullanıyorum. Desen açısı açı bir şekilde gerekmiyor destekte. Yani şu ana kadar baskısını aldığım desteklerde gerekmedi. Öyle söyleyebilirim. Fazla detaylara girmek istemiyorum. Çünkü teker teker baskı videosu, vlog videosu çektikçe tek tek bunlara öyle değinmeyi istiyorum. Şimdi dilerseniz bu ayarlarla birlikte dilimleyelim. Ardından baskımızı başlatalım. Yaklaşık 11,5 saatlik bir baskı süresi olacak bu baskımız. Supportları görüyorsunuz. Evet, gerekirse destek bölümünden buradan Ağaç manuel dersiniz. Destek atılacak yerleri boyarsanız siz de manuel destek atıp buradaki filament yoğunluğundan, filament gramajından tasarruf edebilirsiniz. Ben bir seferliğe mahsus otomatik yapıp size bunu göstermek istiyorum. Ardından bir dahaki videolarımızda tek tek buradaki katmanlara, değerlere, hızlara, desteklerin diğer özelliklerine girdikçe nasıl yapılacağına dair de o anki parçaya göre nasıl yapılacağını gösteririm. Şimdi konumuz sadece bu anlattıklarım olsun. Daha fazla kafanızı karıştırmak istemiyorum. Şimdi videoyu burada duraklatıyorum ve ardından yazıcıma geçiyorum. Yapmam gereken G-code dosyasını dışarı aktar. Buradan USB içine kaydet. Var olan dosyayı değiştirdim ve bitti. Yazıcıya geçiyorum. Görüşmek üzere.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Baskımızı bildiğiniz üzere dilimlemiştik. Şimdi baskımızı başlatma zamanı. Arka şalterden yazıcımın düğmesine basarak yazıcımı aktif hale getiriyorum ve açılmasını bekliyorum. Gördüğünüz üzere ekran açılmaya başladı. Yazıcının kendine gelmesini bekleyelim şimdi. Yazıcım kendine geldi. Ekranda gördüğünüz üzere açıldı. Yazıcıda baskıyı başlatmadan önce yapmam gereken ilk işlem Prepare kısmına giriyorum. Temp bölmesi yani sıcaklık. Buradan PLA'ya basıyorum. Ve otomatik olarak ayarlarım benim gelmiş oluyor. Dilerseniz siz bunları, ayarları manuelde girebilirsiniz buraya tıklayarak. Aynı şekilde 250 de girebilirsiniz. Ben tekrardan 205 gireceğim. Basıyorum. Nozzle'ın tablo sıcaklığını ve genel anlamda sıcaklığını manuel ayarlayabiliyorsunuz. PLA basacaksınız PLA, PETG basacaksınız PETG, ABS, TPU gibi Elego'nun kendi içinde gömülü kuralları var. Yani değerleri var. Bu değerler filamenti takarken nozzle'a otomatik olarak değerleri kendisi atıyor. Buradan geri geliyorum. Sonra Settings bölümünden Light Control'den Headlight ve ortam aydınlatmasını açıyorum. Extruder LED lambası ve yukarıdaki sensörün oradaki lamba aktif hale geliyor. Şöyle bir şey de gösterebilirim size. Şurada Temperature Settings var. Az önce girdiğimiz yerlerde PLA, ABS, PC, TPU gibi filamentlere değer girmeden otomatik olarak yazıcı ısıtıyordu. Ama siz mesela PLA'yı 205 derece değil de 215 derece ısıtmak istiyorsanız buradan değerleri de ayarlayabilirsiniz. Otomatik olarak daha sonra buradan tekrardan Temp'e gelip PLA'ya bastığınız zaman ayarladığınız default ayarlar aktif hale gelecek. Şimdi yapmam gereken, şurada yazıcı sıcaklıkları var arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
205 dereceye ısıtmıştım. 205 dereceye ısındı ve şimdi filamentimi takacağım. Beyaz filament ile baskı işlemimi gerçekleştireceğim. Sensörden sokuyorum. Işık aktif hale geliyor. Ve bunu ekstrüdere doğru götürüyorum. Şimdi bu tırnağı bastırıp filamenti aşağı doğru ittireceğim. Ve aşağıdan aktığını gördüğüm an filamenti takmış olacağım arkadaşlar. Video duraklatmak zorunda kaldım arkadaşlar. Buradan filamenti aşağı doğru ittirdim. Tabi tırnağa basılı bir haldeyken. Bir elimi tırnağa bastım. Diğer elimle filamenti indirdim. Aşağıdan aktığını görünce filamentin ortada sıkıntı kalmadı. Filamentimi taktım. Şimdi yapmam gereken print kısmına giriyorum. Klasörümü seçiyorum. Şöyle okla geldiğim zaman model diye oluşturuyorum bir klasörüm var benim. Burada şimdi Spider-Man büstü basacağımız için, yani figür basacağımız için Spider-Man klasörünü arıyorum ve Spider-Man klasörünü buluyorum. Spider-Man Base olarak geçiyor ve şimdi modelim benim yükleniyor. Tabi burada farklı bir resim gösterebiliyor. Onu tam olarak araştırmasını yapmadım, çözümünü yapmadım ama şu an doğru bir resim geldi. Confirm diyorum ve yazıcı otomatik olarak baskı işlemlerine başlamış oluyor. Şimdi ilk etapta yazıcı ayarlamalarını yapacak. Şuraya filamenti düzleştirmek için kopukluk vesaire olmasın diye düz bir çizgi atacak. Ardından baskı işlemini gerçekleştirecek. Yazıcıyı başlatma aşamaları, baskı alma kuralları adı altında bir vlog videosu hazırlıyoruz sizlerle birlikte. Yaklaşık baskı 11 saat kadar süreceği için ben size bu baskıyı duraklata duraklata hızlandırılmış bir şekilde ara ara parçalar koyarak göstereceğim. Tekrardan görüşmek üzere. Baskımız kaldığı yerden tam gaz devam ediyor arkadaşlar. Şöyle yakından göstermek gerekirse ilk etapta desteklerimizi oluşturdu, temel katmanı oluşturdu ve aşama aşama yukarıya çıkıyor baskımız. Yaklaşık 9 saat 30 dakikalık, yani 9,5 saatlik bir baskı süremiz kaldı. Tekrardan görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, baskımız tamamıyla bitmiş durumda. Gördüğünüz üzere supportlar, destekler vesaire her şeyi tamamlamış, başarılı bir şekilde tamamlamış bulunuyoruz. Şimdi yapmam gereken tablonun biraz soğumasını beklemek. Yani size şöyle göstereyim. Şuradan return diyorum tekrardan ve yazıcımı kapatmadan önce prepare kısmına giriyorum. Temp bölgesinden 250 derece yazıyorum. Sadece nozzle olarak. Bunu yazma sebebim de filamenti çıkarmak için olacak arkadaşlar. Filamenti çıkardıktan sonra tekrardan yazıcımı derecesini düşüreceğim ve ardından kapatacağım. Yazıcım 250 dereceye ulaştığı anda aynı şekilde tırnaktan bastırarak filamenti yukarıya doğru çektiğim zaman filamenti ekstradan çıkarmış oluyorum. Şimdi yapmam gereken tekrardan prepare kısmına girip temp bölgesinden tüm dereceleri kapatıyorum ve yazıcım 150 derecenin altına indiği zaman yazıcımı kapatabilirim demektir bu. Şimdi birazdan karşınızda olacağım tekrardan. Bu sefer destekleri temizlerken bir video çekeceğiz. Şimdi bu video burada bu kadarlık olsun. Tekrardan görüşmek üzere. Yazıcım 150 derecenin altına düştü ve arka şalterden yazıcımı kapatmış bulunuyorum arkadaşlar. Şimdi yapmam gereken, yazıcım zaten soğudu. Bu tabloyu buradan çıkartıp sağa sola esneteceğim. Yani ortaya doğru bükeceğim. Yanlardan baskım otomatik olarak çıkmış olacak. Evet arkadaşlar, baskıyı tablodan çıkardım. Şimdi dilerseniz gelin birlikte supportları temizleme işlemine başlayabiliriz.
Arkadaşlar temizlememizi az önce izlediğiniz üzere yapmış bulunmaktayız. Şimdi geriye kalan tek kısım ise boyamak. Hadi gelin birlikte parçamızı boyamaya başlayalım. İyi seyirler.